<clears throat> Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte şu arabanın yapımını göstereceğiz. Bu bir küçük bir tane yani minik legolar gösteriyordum. Helikopter, uçak vesaire. Bu da araba olacak. Şöyle küçük bir tane araba. Aslında çok da küçük değil yani şu kadar bir şey. Ama bu küçük bir tane yarış arabası olarak kullanıyorum ve yarış arabasında şöyle yerler oluyor bildiğiniz gibi. Belki bilmiyorsunuzdur ama yani internette yarış arabası diye arattırdığınızda %90 ihtimalle şurası vardır. Şöyle bir çıkıntı. Buraya kaybettirmek istiyorsanız şuraya çıkartıp şöyle yapıyorsunuz. Ama bunu oynarken falan şöyle yapmamanızı, cebinize koymanızı tavsiye ederim. Çünkü böyle bayağı bir saçma gözüküyor bence. Onun yerine şöyle egzoz gibi gözükebiliyorlar. Bunu cebinize koymanızı tavsiye ederim. Neyse, şimdi bu arabanın yapımına geçelim. Zaten herkeste olan parçalar neredeyse. Evet, parçalarımız şu şekilde. <clears throat> Zaten yaparken de göreceğiniz için o kadar da çok incelemenize gerek yok. Bu arada yaparken bir duyuru söyleyeceğim. Yarın, yani büyük ihtimalle yarın yeni Lego sipariş edeceğiz. Bir tane karavan Legosu. 14 ila 19 Ocak arasında gelme ihtimali varmış. Yani yakın bir zamanda yeni Lego videosu gelecek, kutu açılımı. Bir tane spoiler vereyim. Bir tane karavan Legosu. İçinde bende olmayan bir sürü parça var yani. Öyle böyle değil. Çok fazla bende olmayan parçalar var. Birazcık spoiler vereyim dedim. Neyse, onu da söylemiş olayım dedim. Yani takipte kalın. Güzel videolar gelebilir. Ve ben konuşurken bu da bitti sayılır. Evet, bitti. RC araba demişim. İlk videomu söylüyorum. Ama ilk üçüncü videom. İlk iki videomu kaldırdım. Çünkü onda ev gösteriyordum. Neyse, bu arada biri arıyor. Ama ya neredeyse adını söyleyecektim ki anlamışsınızdır ama biri arıyor. Şimdi evet, bu videoda buraya kadar da telefon cevap vermem lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.